Varlık Yönetiminden herkese merhaba, iyi haftalar dileyelim. Bugün sigortacılık ve brokerlık tarafında neler oluyor? Bunları konuşacağız, sektörü değerlendireceğiz. Yeni enstrümanlar var, bir de yaşanan ilginç vakalar var biliyorsunuz dünyada. Biraz bunlara değineceğiz. Hani biraz magazinsel de olabilir belki ama ilginç vakalar var. IBS Sigorta ve Reasürans Brokerliği Yönetici Ortağı Murat Çiftçi bizlerle. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. 2025'i artık yani geride bırakacağız ama sigortacılık adına hiç de fena geçmeyen bir yıldı.
Evet.
Dolayısıyla biraz aslında hem son çeyreği değerlendirelim hem de yıl genelinde nasıl bir görünüm var 2024'e kıyasla.
Evet. Sigorta galiba diğer sektörlere göre biraz daha avantajlı bir sene geçirdi. İlk 9 aylık rakamlara baktığımızda 856 milyar TL gibi rekor bir prim seviyesine ulaştı. Bu da şu demek oluyor: önümüzdeki işte 1,5 ay içerisinde de ekstra bir şey olmazsa sektör çok rahat 1 trilyon TL civarındaki primi direkt geçecek ve ilk defa bir dalya demiş olacak. %50.2'lik bir büyümeye tekabül ediyor geçen seneki aynı dönemki rakamlara baktığınızda. Kırılımlar bu sene biraz enteresan. Daha önceki senelerde biliyorsunuz hep konuştuğumuzda trafik ve kasko bu pastanın %50'sini direkt alırken bu sene artık bu rakamın daha düştüğünü, bu 856'nın içerisinde sadece 269 milyar TL trafik ve kaskoya gidiyor.
Biraz trafik sigortası yapmaktan imtina mı ediyor kullanıcılar? Nedir?
Aslında imtina etmiyor çünkü biliyorsunuz zorunlu bir sigorta. Burada diğer ürünlerin primlerinin artması ve diğer yeni ürünlerin devreye girmesiyle beraber bu pastanın dağılımı biraz dağıldı.
Kasko tarafı için aslında sormak istemiştim, evet.
Kaskoda evet biraz tercih üzerine. Biraz sonra zaten konuşacağız. Artık sektör de şuna doğru gidiyor. İnsanlara göre, ihtiyaca göre sigorta dizayn edilmeye başlandı. Hayat tarafında bir gelişme var. Orada da bu payın 125 milyar TL'si %15 gibilik bir rakam hayat tarafından geliyor. Aslında dengeli bir dağılım var diyebiliriz.
Peki 2026 için görünüm ne vaat ediyor diyeyim? Yani sektörde yine böyle enflasyon üstü bir büyüme olacak mı? Çünkü işte biraz hani işte 2025, 2024 için aslında ya umutluyduk ama 2026'da sanki konjonktür bir tık daha bozulacak gibi düşünülüyor. Sigorta adına belki de faydalı mı olur?
Aslında sigorta biliyorsunuz konjonktür bozulsa da bozulmasa da ekonominin dönmesi için olmazsa olmaz gereken unsurlardan bir tanesi.
Şunu diyebiliriz, 2021'deki katastrofik dünyada ve Türkiye'deki katastrofik hasarlar peak yapmaya başladı ve bu 2024 itibariyle de fiyatlamada en üst seviyelere geldi. Birçok kullanıcı bundan çok şikayetçiydi. Bu sene artık en son işte geçen ay gerçekleşen dünyadaki reasürans anlaşmaların yenilendiği Baden-Baden toplantılarında da bunu yakından direkt olarak şahit olduk. Artık kapasite fazlası var. Risk özelinde bir takım indirimlerin gelmesini bekliyoruz 2026 dönemi için. Kapasite fazlası olduğunda yeni ürünler de yine denkleme giriyor. Mevcut ürünlerdeki daralmaları genişletme olarak müşterilerimize yansıtabiliyoruz. 2026 o anlamda biraz daha verimli bir sene olacak gibi gözüküyor sigortacılık sektörü adına.
Bir de BES tarafı çok ilginç. Yani bireysel emeklilik sistemi tarafında aslında tabii devlet katkısının da etkisi var ama acayip bir bilinçlenme ben görüyorum naçizane ve baktığımız zaman aslında hem devlet katkısından yararlanma vesaire hem de iyi yönetilen fonlarla birlikte getiri sağlayınca bireysel emeklilik gibi dediği yatırım olarak da görülüyor ve ciddi bir büyüme yaşandı orada.
Evet. Toplanan fon büyüklüğü inanılmaz bir seviyeye geldi. Sigorta tarafındaki primden daha büyük 1.9 trilyon TL gibi bir fon büyüklüğü var devlet katkısıyla beraber.
Hı hı. Yani toplam fon dünyası neredeyse 8 trilyon TL.
Evet.
Dolayısıyla 2 trilyonun burada olması kıymetli.
Bunun aynı dönemde geçen sene 739 milyar TL seviyesinde olduğunu düşündüğümüzde buradaki artış sigortacılıktaki büyümenin daha üzerinde bir rakamla karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Çok güzel vurgu yaptınız. Aslında buradaki konu insanların birikim yapmasından daha çok yatırım yapmasını biz direkt burada gözlemliyoruz. Özellikle devlet katkısını alabilmek için biliyorsunuz onun bir oranı var. Sene sonları bitmeden birçok kullanıcı artık bunların hesaplarını çok iyi biliyorlar. O devlet katkısını maksimum seviyede alabilmek için yatırdıkları primlerini arttırmak suretiyle oradaki avantajdan yararlanıyor. Tabii en büyük avantajı da TEFAS tarafındaki fonları aldığınızda stopaj varken BEFAS tarafında, bu bireysel emeklilik tarafında aldığınız fonlarda stopaj olmadığından dolayı birçok kullanıcının yatırımlarını bu tarafa da direkt kaydırdığını gözlemliyoruz.
Şimdi hep jeopolitik riskleri vesaire konuşuyoruz ama finansal riskleri de konuşalım. Çünkü dünyada aslında sigorta primleri belli başlı tabii fonlarda değerlendiriliyor. Bu fonların bir kısmı da riskli enstrümanlara yatırılıyor. 2026 yılı için ben böyle hani biraz daha riskler artıyor mu diye sormaya çalıştığım şey aslında hani finansal tarafta biliyorsunuz bir yapay zeka balonu konuşuluyor. Bir işte acaba dünyadaki parasal sistem nereye evrilecek diye tartışılıyor. Yani bir de tabii Trump hayatımızda ve orası da çok böyle tahmin edilemez. Dolayısıyla finansal tarafta bir risk oluşsa Maazallah diyelim ama o sigorta ya da reasürans tarafına nasıl yansır mesela? Risk oluşturuyor mu? O boyutta mı?
Aslında bunu çok dillendirmek istemiyoruz ama bu bir gerçek maalesef. Datalara baktığımızda 2007'deki o subprime krizindeki o örüntünün aynısını şu anda dünya ölçeğinde sigorta ve reasürans firmalarında yaşandığını görüyoruz. Buradan neyi kastediyorum? 2,5 trilyon dolarlık bir kısmı bu özel kredi dediğimiz daha az şeffaf olan, kaldıraçlı, içerisindeki asetlerin, mal varlıklarının daha az güvenilir olan taraflara, daha riskli taraflara yatırıldığını görüyoruz. Buradaki bu tutar çok yüksek, 2,5 trilyon dolar. Eğer burada bir çığ etkisi olursa, yani eğer bir tanesinde bir sıkıntı oluştuğunda bu birbirlerini tetikleyecek bir şey. Eğer oradaki o yatırımlarda bir bozulma olursa, Türkiye'deki şirketlere baktığımızda bu çok ufak bir oran. %0,5 ile %1 arasında bu tarz riskli enstrümanlara sigorta şirketlerinin yatırım yaptığını görüyoruz. Ama dünya ölçeğinde böyle bir kriz olduğunda ister istemez reasürans maliyetleri artacağından Türkiye pazarında olumsuz bir şekilde etkileyecek. Ama tabii temennimiz öyle bir şey olmaması.
Bunu herhalde regülasyon yapıcılar da takip ediyordur diye düşünüyorum.
Mutlaka, mutlaka,
Ama tabii ön almak elbette zor.
mutlaka.
İçeriye geri dönecek olursak ürünlerle ilgili mesela dediniz ya kişiye özel ürünler temin ediyoruz diye. Bu ne demek?
Burada artık sigortacılığın içerisine şu çok fazla, yapay zeka her yerde olduğu gibi artık bu tarafta da girdi. Artık sigorta şirketleri işte rafa koy, bu ürün herkese gider kısmından vazgeçtiler. Artık herkes şunun farkında. Müşterisini iyi tanımaya çalışıyor. O tanımanın karşılığında da ilgili ürünü ilgili fiyatlamayla, ilgili içerikle müşterisine anında sunmaya çalışıyor. Ve bunu bir tane sigorta şirketi yapmıyor. Birçok direkt sigorta şirketi aynı anda bu işin içerisine girdi. Yapay zeka artık ilgili ürünlerin fiyatlandırılmasında, içeriğinin oluşturulmasında, hatta hatta hasar olduğu zaman hasar boyutunda bile ciddi anlamda artık normalde insanların yaptığı faaliyetleri yapay zeka ile beraber yapıldığını direkt gözlemliyoruz. Bu tabii sigortacılar için şöyle büyük bir avantajı var. Biliyorsunuz sigortacılıkta maalesef en büyük problemlerden bir tanesi hileli hasarlar. Hileli hasarların çözülmesi için artık yapay zeka muhteşem bir size datayı anında değerlendirmenizi sunuyor. Siz o analizi yapmadan o ilgili hasarı bu yapay zeka algoritmalarına soktuğunuzda ilgili hasarın hileli veya hileli olmadığını direkt size gösteriyor. Bu da maliyetlere olumlu bir şekilde yansıyor. Eğer sigorta şirketleri sadece gerçekten kağıt üzerinde ödenecek hasarları ödendiğinde bu maliyetlerini düşüreceğinden dolayı müşterilere de prim düşmesi olarak yansıyor aslında.
Hı hı.
Şu anda aslında hani sistemsel olarak Türkiye'de de her geçen gün sigorta piyasası büyüyor. Mevcut durum nasıl etkiliyor peki bu faiz ortamı? Hani dediniz ya işte Türkiye'de çok riskli enstrümanlara gidilmiyor ama biliyorum birçok sigorta şirketi hala işte likit fonlarda vesaire. Dolayısıyla hani bu değerlendiriliyor. Bu mesela gelecek vadede öngörü olarak nasıl etkileyecek bu faizlerin düşeceğini varsayarsak ya da enflasyonist ortam mesela?
Aslında sigorta şirketlerinin bilançosunu incelediğinizde birçoğu aslında dediğiniz gibi bu yüksek faiz ortamından ciddi olarak avantajlı çıktılar. Çünkü siz sigorta şirketi olarak bir para topluyorsunuz. Bu topladığınız parayı da bir yerlerde değerlendirmeniz gerekiyor. Böyle yüksek faiz ortamı olan dünyalarda eğer hazinenizde verimli bir hazine yönetiminiz varsa buradaki bu faiz oranlarından ciddi anlamda faaliyet dışı gelir elde etmiş oluyorsunuz. Faizlerin düşmesiyle beraber aslında asıl sigortacılığı biz direkt görmeye başlayacağız önümüzdeki dönemlerde. Asıl sigortacılıktan kastımız ne? Doğru risklere, doğru primle ilgili kapasitelerinizi aktarmak suretiyle ilgili paraları kazanmasını bekleyeceğiz sigorta şirketlerinin. Tabii sigorta şirketlerinin işi biraz daha zor olacak. Biraz önce bahsettiğim gibi artık kapasite fazlası olduğundan dolayı istedikleri fiyatlara, istedikleri riskleri yazmak biraz daha o anlamda rekabetçi ortamlarda daha güç. Çünkü siz direkt fiyatı yükselttiğinizde eğer bunun daha uygun maliyetlisini ve daha iyi S&P veya AM Best'e göre notlandırılmış reasürans firmalarından yurt dışından temin ettiğinizde buradaki rakamlar da ister istemez düşecek. Aslında bütün şu andaki konjonktür son kullanıcı müşteriler adına direkt gelişiyor. Sigorta şirketleri de bu anlamda kendilerini geliştiriyor. Verimli bir ortam olacağını düşünüyorum iki taraf açısından da.
Yani tabii maliyetler, enflasyon tarafı bunları yönetirken de tabii zaman zaman şunlar da yaşanıyordu. İşte bir anda mesela sağlık poliçelerinin inanılmaz fiyatlara geldiğini hepimiz gördük, yaşadık.
Evet.
Oradaki artışları düşününce de biz hep şey diyorduk hani enflasyon ama bu kadar, niye burada bu kadar artış oluyor diye. Şimdi mesela genel gidişatta böyle bir durum söz konusu mu? Yani elbette hani sigorta primi ödemesiyle ilgili bir problem olmaz ama sektörel olarak bazı yerlerde de karlılığın mutlaka düştüğü oluyordur. Yani orada müşteriyi kaçırmamak için işte belli başlı fiyatlarla avantaj yaratmaya çalışılıyordur. Var mı böyle bir durum? Özellikle enflasyonun çok etkilediği bir kısım olarak.
Aslında sigortacılara bu soruyu sorduğunuzda hemen onlar konuyu şuraya getiriyorlar.
Hizmet tarafıdır diye düşünerek ben sağlığı örnek verdim.
Aslında hizmetten sağlıkta da şuna şey bakıyorlar baktığınızda o prim neden artıyor?
Evet.
Her şeyin fiyatı arttığı gibi bugün hastaneye gitseniz, hastaneye geçen seneki işte doktora ödediğiniz rakamla bu sene ödediğiniz rakam arasında ciddi fark var.
Tabii mutlaka.
Ve maalesef ülkemizde normal enflasyonun medikal enflasyon sıfatıyla biz orta tarafta ilerliyoruz. Medikal enflasyon normal enflasyonun çok çok üzerinde. Bir de tabii bizde sağlık poliçelerini insanlar şu mentaliteyle de düşünüyor. Biz direkt olarak buna bu kadar prim verdik. Sene içerisinde en az bu kadarlık harcama yapayım ki sigortaya vermiş olduğum rakam bana geri gelsin. Aslında bu mantıklı bir yaklaşım değil. Çünkü siz orada hasar priminizi arttırdığınızda önümüzdeki sene yenileme priminiz maalesef bu harcadığınız rakamın üzerine biniyor. Onun için biz müşterilerimizin hepsine şunu öneriyoruz. Gerçekten lazım olduğunda direkt bunu kullanın. Doğru teminatı almaya çalışın. Gereksiz kullanmadığınız teminatları baştan almayın. O paraları onlara vermeyin diyoruz.
Çok doğru çünkü bizde yani zaten herhangi bir ufak bir şey olduğunda acile gidiliyor.
Evet.
Değil mi? Acildeki hep iş yükünü de konuşuyoruz. Peki diğer segmentlerde nasıl? Mesela biz hep şey konuşuyorduk. Siber suçlar çok arttı, artacak daha da ve siber güvenlik tarafında aslında enstrüman kullanmak gerekiyor.
Evet.
Yani sigorta anlamında ya da bizde zaten hani ülkede tabii risk bitmiyor ama işte ne bileyim yönetici sigortacılığı, daha farklı segmentler mesela oralar biraz keşfediliyor mu?
Aslında biraz önce bahsetmiş olduğumuz prim üretiminin içerisinde siber sigortaların ciddi katkısı var.
Hı hı.
Ama hala bebek adımlarıyla ilerliyor. Şu aslında bunun tam net göstergesi. Sadece Türkiye değil, dünyadaki siber risklerin %99'u daha hala sigortalanmış değil.
Ya dünyada da çok kullanılmıyor yani.
Şirketleri bireysel kullanımı düşündüğünüzde ve ürünün nispeten yeni bir ürün olduğunu düşündüğünüzde hala bebek adımlarıyla ilerliyor.
Tabii.
Ama en büyük ivmeyi ve büyümeyi de siber sigortaların aldığını direkt gözlemliyoruz. Siber sigortaların yanında parametrik sigortalar var. Daha önce o konuştuğumuz politik risk sigortaları var. Artık direkt kurumsal firmaların birçoğunda eskiden sigortaya boşu boşuna verilen bir para, nasıl olsa bir hasar olmuyor zihniyetiyle yaklaşılıyordu.
Ama çok ilginç vakalarda oluyor öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Sizin vardır bildiğiniz hikayeler.
Çok var, çok var, çok var. Bir tane biliyorsunuz müze konusu var.
Yani o zaten çok enteresandı.
Evet.
Sonra da çok fazla böyle sosyal medyada hani polemiği yapıldı. Yani nasıl bunu başardılar, nasıl oldu bu iş diye hakikaten yani Fransızlar da gerçekten şaşkındır diye düşünüyorum ama ne oldu mesela orada?
Evet.
Sigorta sektörü için bir anlamı var mı? Yani çünkü çok büyük sanat eserlerinden bahsediyoruz değersel anlamda.
Doğru. Yaklaşık 90 milyon euroluk bir hırsızlık gerçekleşti.
Hı hı.
Maalesef sigortasızdı. Bu birçok devlette olduğu, ülkede olduğu gibi müzede direkt bulunan mallar devletin malı olduğundan dolayı devlet buna ben zaten kendi kendimi sigortalıyorum zihniyetiyle bunları sigorta yaptırmıyor.
Bu da çok ilginç, sigortası olmaması mesela. Bunun yangını var, başka riskleri var.
Bunları şöyle düşünüyorlar. Eğer yurt dışına bu sanat eserleri gönderilirse o zaman sigorta yaptırılıyor veya farklı bir gösteriye, farklı bir merkeze giderken o zaman sigortalıyor.
Yer değiştireceği zaman
Kendi yerlerindeyken sigortalanması maalesef direkt olarak yapılmıyor bunların.
biraz fazla güvenmişler kendilerine.
Tabii bu birçok şeyin de ortaya çıkmasına da sebep verdi. Birçok böyle güvenlik unsurları direkt incelendiğinde işte direkt basına da yansıdı. Kamera sisteminin şifresinin bile sadece Louvre olduğunu düşündüğünüzde aslında orada konuşulması gereken birçok konu var.
Evet, yani tabii ki sigortalı olmaması benim çok şaşırdığım bir şey. Hani hırsızların bir şekilde <laughs> kendini geliştirdiği bir evren var maalesef ama hani bir müze soygunu sonrasında yani çok kıymetli eserlerin sigortasız olması, ona çok şaşırdım ben.
Evet. Maalesef aslında ülkemize de baktığınızda mesela devletin kendine ait olan mallar genelde sigortalanmıyor. Çünkü o kadar fazla var ki bunların her birini sigortalamaya kalktığınızda rakam çok büyük olacağından dolayı devletler kendi hazinesi çerçevesinde ben bunu kendi adıma direkt olarak sigortalıyorum zihniyetiyle yaklaşıyorlar.
Tabii o da
Ama baktığınızda proje finansmanlı işlerde mutlaka direkt olarak sigortaların olduğunu gözlemliyoruz. Mesela Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde direkt olarak sigorta varken Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet Köprülerinde sigorta yok. Onlarda herhangi bir proje finansmanı olmadığından dolayı şu aşamada. İşin içerisine kredi, para girdiği zaman mutlaka o denklemin dönmesi için sigortanın olması gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Ama hani tabii bu çok kişisel bir şey. Bir de tabii jeopolitik riskler de etken. Yani onları hiç konuşmadık. Mesela bir ara şey çok popülerdi. Yani ne zaman ben böyle sizi ağırlasam işte küresel iklim değişikliğiyle ilgili don vesaire, hani o tip böyle doğal afetler olduğunda, çünkü çok sert yaşanıyordu etkileri.
Evet.
Bir ara işte bu doludan ötürü biliyorsunuz oluşan hasarları vesaire konuşuyorduk. Küresel risklerle ilgili var mı mesela şu anda sigorta sektöründe bir dönüşüm, bir değişim?
Katastrofik riskleri artık sektör kanıksadı.
Hı hı.
Onlar hala var, hala artarak devam ediyor ama artık sigorta şirketleri bunu yönetim şeklini çok iyi bildiklerinden dolayı onu çok fazla masaya getirmiyoruz, dillendirmiyoruz. Ama dediğiniz gibi şey hala direkt artan bir ivmeyle devam ediyor. Politik riskler, dünyada bir tanesi bitiyor, bir tanesi başlıyor.
Ve artık ilgili şirketlerde şunun farkında. Daha riskli bölgelerde biliyorsunuz kar marjlarınız daha yüksek. Birçok firmada işte yatırımlarını Avrupa veya Amerika'da yapmaktansa bu tarz riskli ülkelerde, özellikle bizim Türk yatırımcılarımız, Türk müteahhitlerimiz bu ülkelere gitmeyi çok seviyorlar. Onlar da öğrendi. Libya'da direkt yaşanan seneler önce nahoş bir durum var. Birçok insan sigortalarını doğru yaptıramadığından dolayı yatırımlarını oralarda bırakmak durumunda kaldı. Artık politik risk şunu gözlemliyoruz. Normal terör teminatı yerine birçok firma artık bu politik şiddet dediğimiz teminatı alıyor. Hatta bazıları eğer ülke riskini de direkt olarak üstünde taşımak istemediği durumda da politik risk teminatını alıyor. Hatırlatmak gerekirse politik risk teminatı neydi? Siz o ülkeye gittiniz, yatırım yaptınız. Eğer o ülkede yapmış olduğunuz yatırıma o ilgili devlet veya otorite tarafından el konulursa veya sizin aleyhinize ilgili kanunlar değiştirilirse, tax rejimi değiştirildiğinde uğrayacağınız zararı bu tip poliçelerle artık alabiliyorsunuz.
Yani bu da önemli aslında. Tabii ki projenin üzerinde belki ek bir maliyet oluşturabilir ama en azından hani tamamen yok olması noktasında dediğiniz gibi çok çok önemli. Bir de teknoloji tarafındaki gelişmeler, az önce biraz bahsettik ama mesela yapay zeka tarafı o zaman sigorta sektörü için aslında geliştirici etkilerde bulunuyor.
Hı hı.
Hani bazı sektörler için özellikle yapay zekanın yıkıcı etkileri olduğunu konuşuyoruz ama sizin sektör için bu geçerli değil bence.
Aslında buna yıkıcı mı demek lazım yoksa artık bu iş ortaklığının bir parçası mı demek lazım emin değilim.
Hı hı.
Ama kesinlikle artık sigortacılık yapay zekanın da yardımıyla beraber eski geleneksel yöntemiyle yapılmayacağı aşikar. Bu tabii ki bazı pozisyonların artık eskiden olan pozisyonların artık güncelde olmayacağı anlamına geliyor. Ama bu sektör büyürken insandan tamamen vazgeçmek gibi bir unsur sigorta sektöründe çok olmayacaktır. Standart ürünler belki bu AI robotlarıyla vesaire satılabilme ihtimalleri olacak ama mutlaka yapay zekayı yön verecek, o vizyonu katacak insanların denklemde mutlaka olması gerekiyor.
Bizim hem kendi içerimizde nüfus artışı, biraz daha demografik yapıyı ele aldığımızda 2026 için özellikle farklı kollarda daha farklı bir büyüme bekliyorum dediğiniz bir alan var mı?
Burada şunu gözlemliyoruz. İşverenlere ait olan sorumluluklar tarafında orada bir artış olduğunu gözlemliyoruz.
Hı hı.
Normalde birçok firma bu poliçeyi alma noktasında çok fazla üzerine düşmüyordu ama 2025 ile beraber bu dünyada da bu arada benzer bir trend var. İşverenlerin sorumlulukları tarafında sorumluluk poliçelerindeki primlerde ciddi bir artış olduğunu gözlemliyoruz ve bu 2026'da bu trend devam edecek.
Yani biraz daha kurumsal tarafta belki o zaman artış göreceğiz.
Evet. Evet, sağlık tarafında da dediğiniz gibi özel sağlık sigortaları çok pahalı. Birçok hane için evet almak istiyorlar ama o rakamları veremediklerinden dolayı da orada kurtarıcı olarak tamamlayıcı sağlık sigortası devreye giriyor. Ekonomik anlamında bütçesi öbür tarafa yetmeyen birçok kullanıcının da tamamlayıcı sağlık sigortasıyla sistemin içerisinde girdiğini gözlemliyoruz. Aslında her bir branş kendi çapında direkt büyüyerek devam ediyor. Burada ama yine yönetici sorumluluk sigortaları, kurumsal tarafta artık çünkü yöneticiler bunun çok bilincinde. İlgili sorumluluk şirkete geldiğinde direkt tüzel kişilik kendini koruyor ama siz yönetici olarak bunu direkt koruyabilmeniz için kendinizi mutlaka bu tarz poliçelerinizin olması lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İnşallah gönlünüzce olur diyeyim ben.
Ben teşekkür ederim.
Şimdiden iyi dileklerimizi vermiş olalım. Bugün Murat Çiftçi'yi ağırladık. IBS Sigorta ve Reasürans Brokerliği Yönetici Ortağı. Burada noktalayalım. Hoşça kalın.